Herkese selamlar. Bu videoda Euro NCAP testlerine göre 2024 yılında kendi sınıfının en güvenli 5 otomobilini ele alacağız. İlk olarak 2024 model Mercedes-Benz E-Class ile başlıyoruz. Otomobil tarihinin ikonik mirasını geleceğin vizyonuyla buluşturan ve her detayıyla kusursuz bir denge olan bu araç, tasarım, güvenlik, performans ve çevre açısından harika değerler sunuyor. Şimdi gelin Euro NCAP çarpışma testlerini ve sonuçlarını birlikte inceleyelim. İlk olarak yetişkin sürücü ve yetişkin yolcu korumasını inceliyoruz. Ön ve yan cepheden çarpışmalarda %92 gibi oldukça yüksek bir güvenlik oranı göze çarpıyor. Aracın çocuk yolcu koruması ise %90 gibi yine oldukça yüksek bir güvenlik oranı sunuyor. Yaya korumasında ise %84'lük oran göze çarpıyor. Kaput ve panjur gibi aracın ön kısmından gelen darbelere karşı emiciliği ve güvenlik radarları ile ani frenlemeleri oldukça yüksek güvenlik sunuyor. Aracın aktif güvenlik radarları ise %87 oranında güvenlik önlemi sağlıyor. Bu sayede ani frenleme, kör nokta takibi, şerit takibi gibi özellikleri yüksek kararlılıkla uygulayabiliyor. Volkswagen'in yıllardır güvenle özdeşleşen modeli Passat, hem konforu hem de teknolojik donanımlarıyla sınıfının en çok tercih edilen araçlarından biri. Peki bu zarif araç zorlu çarpışma testlerinde nasıl bir performans sergiliyor?
Euro NCAP'ın gerçekleştirdiği çarpışma testlerinde Passat'ın sürücü, yolcu, çocuk ve yaya güvenliği ne düzeyde? Gelin bu sağlam gövdenin altında gerçekten ne kadar güvenli bir yapı olduğunu birlikte görelim. Yetişkin sürücü ve yolcu korumasından %93 gibi yüksek bir oran alan Passat, önden, yandan ve çapraz darbelerde oldukça güvenli bir yapı sunuyor. Çocuk yolcu korumasında ise %87'lik bir oran görüyoruz. Camlardaki perde hava yastıkları sayesinde sert darbelerde çocukların güven içinde kalması sağlanıyor. Yaya koruması ise %82'lik bir oran alan Passat'ın ön panjuru ve kaputundaki darbe emiciliğini daha yakından görebiliyoruz. Aracın güvenlik asistanları ise %80'lik bir oran alıyor. Ani frenleme, şerit takibi ve kör nokta uyarısı gibi sistemlerin ne denli sağlıklı çalışabildiği görülüyor. Zeekr X 2024, Çinli otomobil devi Geely'nin premium elektrikli araç markası Zeekr'in kompakt SUV modeli. Sustainable Experience Architecture SEA platformu üzerine inşa edilen Zeekr X, güvenlik, konfor ve yenilikçi özellikleriyle sektörde fark yaratıyor. Şimdi Euro NCAP testlerinde bu iddialı modelin güvenlik performansını yakından inceleyelim. Yetişkin sürücü ve yolcu korumasında %90 oldukça yüksek bir oran alan araç, kendi segmentinin en iyi sonucunu veriyor. Çocuk yolcu korumasında ise %90 gibi yine oldukça iyi bir oran alan araç, bu alanın en güvenlileri arasında başı çekiyor. Yaya korumasında ise %84'lük oran göze çarpıyor.
Güvenlik asistanlarında %83'lük bir oran alan araç, totalde 5 yıldız ile kendi segmentinin en güvenilir aracı oluyor. Mazda'nın en yeni ve en büyük SUV modeli CX-80, geniş iç mekanı, gelişmiş güvenlik donanımları ve şık tasarımıyla dikkat çekiyor. 7 kişilik oturma kapasitesiyle kalabalık aileler için ideal bir seçenek sunan CX-80, markanın konfor ve sürüş keyfini bir arada sunduğu modellerden biri. Ayrıca araç 2024 yılının en güvenli SUV modeli arasında başı çekiyor. Araç yetişkin sürücü ve yolcu korumasında %92'lik bir oranla yüksek güvenlik sunuyor. Araç çocuk yolcu korumasında ise %88'lik bir oranla oldukça hassas koruma sağlıyor. Araç yaya korumasında ise %84'lük bir oranla oldukça yüksek bir güvenlik sağlıyor. Araç şerit takibi gibi güvenlik asistanlarında ise %79'luk bir oran sunuyor.